31 Mart yerel seçimlerinde hangi partinin belediye başkanı adayına oyunuzu verirsiniz?
Şu an kararsızım ama şu anki iktidara oy vermeyeceğim kesin.
Neden vermesin iktidar abi?
Durum ortada, ne vereceğiz? 10 bin lira o emekli maaşıyla milleti süründürsün, bir de ona oy mu vereceğiz?
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
Herkesin kendisine aittir o ya.
İşte niye açıklanmaz abi?
Açıklanmaz. Teşekkür. Açıklanmaz da ondan.
Pardon?
Tabii ki Erhan Kılıç. CHP'ye vereceğiz. AK Parti'ye oyumuz yok.
Neden?
Kesinlikle yok.
Neden hanımefendi?
Ülkemiz yandı ya, ülkemiz battı ya. Ülkemiz battı resmen. Millet aç, susuz. Gerek yok yani. CHP, vallahi AK Parti'den başka herkes yapar diye düşünüyorum.
Kendini doyurmaya
Değil mi?
Evet hanımefendi, siz kime verirsiniz oyunuzu?
Aynen.
Hiç kimseye.
Neden?
Hiçbirini de sevmiyorum.
Pardon abi.
Şu anda belli değil.
Neden?
Zaman gösterir.
Eyvallah.
Vallahi hiçbirine vermeyeceğim abi.
Neden abi? Bir dakika abi.
Abi ne hiç hizmet mi yok ki?
Abi bir dakika.
Hiçbirine vermeyeceğim. Emekliye veriyor mu? Vermiyor. Sağ ol, teşekkür ederim.
Kafam bozuk.
Evet abiciğim, hürmetler.
Eyvallah, sağ ol. Hangi partinin belediye başkanına adayına oyunu vereceksin abi?
İmamoğlu.
Neden abi? O İstanbul, İzmir.
Ha, İzmir mi? Şey neydi? Halk Partisi'ni. Kesinlikle Halk Partisi.
Neden abi?
Öbürü biraz mahvetti bizi.
Yapma ya.
Vallahi mahvetti. Bildiğin gibi değil. Her türlü.
Ne olacak peki böyle abi?
Vallahi bu adam gitmedikten sonra halimiz duman. Mikrofonu eline aldığı sürece bu başımızda. Oldu.
Eyvallah, sağ ol.
Vallahi şimdilik kararsızım abi.
Neden kararsızsın abi?
Daha belli olmadı abi. Daha belli olmadı adaylar.
Belli oldu abi.
Yani kim o var? Kim ki?
Abi işte büyükşehirde belli oldu.
İzmir'de değil mi?
Evet, evet.
Vallahi ben Tunç Soyer'i ben şey yapıyordum.
Abi Tunç Soyer aday olmadı. Aday göstermedi CHP.
Yani onun için Dem'e bakacağım. Dem TV Dem Parti kimi gösterirse ona şey yapacağız.
Eyvallah baba, sağ ol.
Tamam baba.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hangi partinin belediye başkanı?
Başkan adayına oyunu verirsin.
CHP'nin belediye başkanı adayı.
Neden abi?
Bu ülkede demokrasiyi savunan CHP olduğunu düşündüğüm için.
Başka nedenleri var mı?
Yani genel olarak söyleyebileceğimiz bu. Bir de yani hizmetlerin daha iyi gelebileceğini düşünüyorum. CHP halka hizmet ettiği için.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nereden seyredeceksin? Egenet TV YouTube'dan. Evet hanımefendi, buyurun. Merhaba. Dur abi.
Merhaba.
31 Mart yerel seçimlerinde hangi partinin belediye başkanı adayına oyunu verirsin abi?
Hiçbirine vermiyorum. Gelen hiçbir şey yapmadan gidiyor. Gelen hiçbir şey yapmıyor. Niye vereyim ki? Baştaki de yapmıyor, küçüğü de yapmıyor, büyüğü de yapmıyor.
Neden kızdın bu kadar abla?
Neden kızmayayım? Neden kızmayayım? El alemin Suriyelisi, Afganlısı yaşıyor, biz yaşayamıyoruz. Bu kadar basit.
Son kelime güzel.
Aa, kimse de konuşamıyor.
Son kelime güzel.
Kimse de konuşamıyor korkudan. Aa, söyledim.
Evet, kimdeyim? Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Siz oyunuzu kime verirsiniz 31 Mart yerel seçimlerinde?
Ben de hanımefendiye katılıyorum. Hiçbir gelişme yok. İzmir köy oldu. Yani İzmir çok kötü bence. Yani ben kimseye vermek istemiyorum.
Yani vatandaş olarak oy kullanmak mı istemiyorsunuz?
Oy kullanmak da istemiyorum. Ayrıcalık çok. Yani kendi vatandaşını kollamayan, korumayan bir belediye başkanına yani diyecek bir şey yok.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nereden takip edecek?
Kadar dayım gülüm diyorlar değil mi? Hiçbir belediye başkanının işini beğenmiyorum. Çöp götürüyor ya. Hep sokaklar berbat. Koltuğa oturdukları zaman ne seni tanıyor ne beni tanıyor. Hiç CHP'ye bir tane oyum yok. Kusura bakmasın o kel kafalı adam gitsin. AK Parti gelecek buraya. En azından güzelleştirir, yapıyor adam. Bu kadar basit. Bak hiçbir partiyi tutmuyorum. Ben özgür bir insanım. Anladın mı? Başa geçene kadar şu vaatleri veriyor. Hiçbir vaatlerini görmedim. 45 senedir İzmir'deyim. İzmir'i bok götürüyor. Kusura bakmayın.
Peki AK Parti'nin belediye başkanları.
Bak ne dedim anlamadın, anlamadın. Al birini, vur birine. Hiçbir kimse kendi seni vatandaşı düşünmüyor. Anladın mı? Hani Türkiye'de hangi emekliler gidip yaşıyor?
Eyvallah.
Adamlar bir gevrekle avunuyorlar ya. Adamlar koltuğa geçtikleri zaman oh seni tanımıyor, beni tanımıyor. Ben belediye başkanı olsam şu İzmir'e değer verir. En güzel ülke Türkiye. Türkiye'nin değerini bilen yok. Afganlısından tut, Suriyelisinden tut. Bütün ajanlar, hırsızlar hep Türkiye'de oldu ya.
Eyvallah.
O kadar doluyum ki var ya. Şu beni bir televizyona bir çıkarsalar.
Hanımefendi, hükümetten para geliyor mu yapsın acaba?
Kim? İşte o vermiyor. Bak ne dedim, al birini vur birine.
Vur birine değil, o zaman İzmir'i hiç kötüleme. Baştaki parayı verirse her şey yapılır.
Ya adam Hatay'da da zaten açıkladı.
Hatay'da söyledi işte ya, bana oy vermiyorsan sana
Evet. Bak ne diyorum, hiçbiri çalışmıyor. Başa geçene kadar.
para gelirse bir yapılır hanımefendi.
Ha. Şu İzmir'e para vermedikleri için İzmir güzel değil.
İzmir'i hiç kötülemeyin.
Şey kötülemiyorum, kötülemiyorum.
Yeşildere orada bak yıkılmadı. Millet fareler kapılarda geziyor. Yeşildere inan ki ölü. Belediye uyuyor. Benim orada evim var.
Tayyip Erdoğan yapıyor.
İnan ki fareler kapıları çalıyor.
Pardon, onu buraya söylesene o zaman.
Söyledim. Bak ne dedim? AK Parti de aynı, CHP de aynı, koltuğa geçene kadar. Halkı düşünen yok.
Bu kadar basit.
Bayan sen televizyon izlemiyorsun galiba.
Bak ben bağımsızım, bağımsız.
Bak ben seninle polemiğe girmiyorum. Sadece diyorum ki adam diyor ki eğer belediyeyi bana vermezsen sana hizmet yok diyor. Bu kadar olamaz ya. Biz sizinle aynı havayı nefes almayalım ya.
İzmir'i tanımayan yaratık.
Kimdeyim?
Ben konuşmam.
Gel ablacığım.
Yok, ben konuşmam. Siz yanlış röportaj yapıyorsunuz.
Hiçbirine vermeyeceğiz abi.
Neden abi?
Hepsi yalan söylüyor. Üç kağıt yapıyor. Hiçbirine oy vermeyeceğiz abi. Hepsi şerefsiz.
Sen ne diyorsun abi?
Ben CHP.
Neden abi?
Sevdiğim için. Partiliyim hem de.
Erdoğan'ı mı seviyor?
CHP'ye oy vereceğim yani. CHP adayına.
Neden AK Parti adayına vermiyorsun abi mesela?
Yok ya, ben görüşlerimle bağdaşmıyor yani onun için.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Kim konuşacak abi? Gel abi.
Arkadaş konuşmak istiyor.
Buyur babacığım.
Şu ana kadar AK Parti bize ne yaptı 22 yıldır, tamam mı? Ne yaptı? Emeklinin beline vura vura bir vurdu, tamam mı? Bundan sonra da vura, seçimden sonra daha vuracak. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına vereceğim.
Eyvallah baba. Sen ne diyorsun abi? Gel abi.
Hadi.
Abi.
Hangi partinin belediye başkan adayına oyunu verirsin abi?
Şimdi şu an hiçbirisini düşünmüyorum ama AKP'ye de vermeyeceğim. Neden? Emeklilerden mi dersen? 23 yıldır bu ülkenin başında olan bunlardır. 23 sene içerisinde bu ülke niye bu hale kim getirdi? Şimdi de toparlamak için hangi gayretleri gösterecekler? Hangi gayretleri gösterecekler? Şimdi bozan da sensin, yapan da sensin. Herhangi bir şey olduğu zaman yok o PKK'dır, yok PKK sırtından bir bırakalım siyaset yapmayı. Ülkedeki benim çocuğum Amerika'da, Almanya'da, Avustralya'da, bilmem Hollanda'dan gelen turistlere benim çocuğum burada garsonluk yapıyor. Senin çocuğun garsonluk yapıyor. Bizimkilerin hakkı değil mi oraya gitmek? Ben şimdi emekli maaşımla Almanya'ya gideyim desem var, pasaportum da var. Aldığım maaşımla gidiş dönüş biletimi ben orada ne yapacağım? Bunun için arkadaşlar kusura bakmayın, AKP denildiği zaman yani bunlara hiçbir şekliyle prim verilmemesini efendim anlayamadım.
200 milyondan
Uçtuk canım, uçtuk. Ha, uçacak bir yerim, kanatlarımız da kırıldı. Her şeyimiz kırıldı. Onun için yok. Ben araç vergisi, herkes ikişer tane vergi ödedik. Ne oldu? Ne?
Abicim, Suriyeli olsak bu memlekette her şeyi yaparız. Bak ben karımla birlikte yaklaşık 2,5-3 aydır sokakta kalıyorum. Ben neden oy vereyim? Hastaneye gidiyorum, eşim felç oldu Covid aşısından dolayı, tamam mı? Aşıdan dolayı benim eşim felç oldu. Eşimle burada oturtturmuşum. Sağa sola iş bakıyorum, tamam mı? Ne iş bulabiliyorum, neye bulabiliyorum, ne sigortamız var. Hastaneye gidiyoruz, sigortamız olmadığı için hastane muayene etmiyor.
Bize neden yardım etmiyorlar? Ben neden oy vereyim AKP veya CHP veya MHP neden vereyim? Ben siyasi partilere gidip yardım istediğim zaman yardım etmiyorlar. Ben bunu gözümle görüp de neden oy vereyim? Neden vereyim abicim?
Arkadaşım ilk önce gideceksin, üye olacaksın. Seni bir 10 yıl kullanacaklar.
Ben niye kullandırayım kendimi işte?
10 yıl kullan. Ha, o zaman da işte sana bunu vermezler.
Ben kendimi niye kullandırayım?
Sana bunu vermezler.
İşte AKP için kendimi niye kullandırayım?
Ha, sana bunu vermezler.
Ama Suriye'de olsaydın önceliğin vardı değil mi?
Suriyeli olsaydım hastanede hiçbir şekilde giriş miriş açılmadan direkt önceliğim olurdu. Eşim de tedavi edilirdi. Eşimin epikriz raporları telefonumda var. Ben gösterebilirim de. Eşim Covid aşısından felç oldu benim. Bir aşı uğruna zorla yaptıkları bir aşı yüzünden benim eşim felç oldu. Benim eşim burada arkada kafede oturuyor. Gidip bakabilirsiniz de ondan da röportaj alabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil.
Eyvallah.
Oturtturdum, bekle dedim. Ben bir çaresini bulup geleceğim dedim. Ben ne yapacağım ben onu da bilmiyorum. Neden devlet bize bir iş imkanı vermiyor da Suriyelilere iş imkanı veriyor? Onlara her yerde iş varken bize neden iş yok?
Eyvallah. Abi şimdi torbada, çantada ekmek kuyrukları var fırınlarda değil mi abi?
Evet.
Bir tane Suriyeli gördünüz mü abi kuyrukta?
Hayır, görmedim. Ben bir tane Suriyeli görmedim.
Siz gördünüz mü abi?
Ben de görmedim.
Sen gördün mü abi?
Ben de görmedim abi. Ben şöyle bir şey söylüyorum abi.
Gel abi böyle bu tarafa doğru.
Artık gitsinler abi, gitsinler.
Ben şöyle bir şey söylüyorum abi genç olarak ve birçok ülkeyi de gezdim ben, müzisyenim aynı zamanda. Ama şöyle bir durum var. Bence 40 yaşından üstü, buradaki herkese saygı duyuyorum, oy kullanmayacak abi. Neden? Çünkü zaten güncelleşiyor hayat. Hayat güncelleşiyor abi, anladın mı? O yüzden 40 yaşından üsttekileri hiç kimseye oy kullandırmayacaksın abi. Benim sadece şeyim bu. Onlar çünkü bizi yani bir 96 kuşağına bir hayat borçlular abi, anladın mı? Geri kafadan dolayı bizim hayatımız geri kaldı. O yüzden diyeceğim şu, 40 yaşı üstü lütfen oy kullanmayın abi.
Ben bir şeye daha katılayım.
Sen ne diyorsun ablacığım? Arkadaşlar bir dakika.